Piyasa bu sene değil değildi babam. Koyun geçen sene gibi para etmiyor. Millet de mağdurdur, çiftçi mağdurdur. Devlet bize yardım etmiyor. Ve geçen sene koyun güzel para ediyor, bu sene güzel değildir. Besicinin bu sene besicinin zarar ettiler. Geçen sene güzeldi, bu sene biz sattık, biz zarar ettik. Allah büyüktür. Allah bilir. Allah büyüktür.
Kurban Bayramı'nda beklentinizi karşıladı mı?
Yok, kurban bayramında bu sene kurbanlık etmedik. Geçen sene gibi kurbanlık etmedik bu sene.
Geçen sene ne kadardı koyun, bu sene ne?
Geçen sene bir koyun 15 milyardır, bu sene 12-13 milyardır. Besleyici gideri. Arpa çok pahalı, saman pahalı, çupan pahalı, koyunda para etmiyor. Bizim elimizde para etmiyor. Çiftçilerin eline geçse pahalı oluyor. Yani kasapların eline geçse pahalı olur. Bizim elimizde pahalı olmuyor. Daha şimdi bu sene hiç belli değil. Hele bir, bir buçuk ay kalmış kuzu satmaya belli değil. Yani kuzu kaça gider belli değildir. Bu sene belli değil kuzu kaça gider. Geçen sene 16 milyar aldım kuzu. Bu sene hiç belli değildir yani. Geçen sene gibi gitmiyor bu sene. Hem de bu sene arpa çok pahalı oluyor. Saman pahalıdır. Her şeyde işte bu sene pahalıdır. Çuban pahalıdır. Her şeyde pahalıdır. Elimizde peynir de gitmiyor doğrusu. Vallahi gitmiyor ya. Hayatta bırakamam.
Baba mesleği.
Tabii. Benim mesleğim.
Evet.
Çocuklar hepsi gitmiyor, ben kalmışım, ben bırakamam. Çocuklar gezmiş, çalışıyorlar başka yerlerden falan. Van'dan, İstanbul'dan çalışıyor.
Çocuk.
Yok. Tek ben yapıyorum. Oraya yapmıyorum. Ben tek yeterlidir. Ne yapacağım 10 tane?
Vallahi çok iyi gitmedi. Hayvanlar zaten pahalı, kimse almıyorlar. Zaten çobanları da tutmadık. Herkes çobandır, herkes perişandır, herkesin hali perişan bu sene. İnşallah düzelir.
Valla bu sene çiftçiliğe durumu iyi değildir. Kurban Bayramı satışı iyi değildir. Kurban Bayramı hepsi elimizde kaldı. Biz satmadık. Biz götürdük. Şeyler yine geri getirdim. Geçen sene de 20'dir, 25'tir. Bu sene 15'edir, 13'tür. Öyledir. Yani daha fiyat düşüyor. Valla biz sattık ama zarar sattık. Valla biz arpa veriyoruz, yem veriyoruz. Öyle bakıyoruz. Valla çobanlar ayda 100 milyon istiyor, 120 milyon istiyor. Ha, bu sene çobanı kimse tutmadı. Çoban bağlı oldu.